Selam, bugün sizlere Mayıs ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Tamı tamına 1845 sayfa. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi de bunların böyle kısa kısa özetlerini geçeyim. Kitapları rastgele koydum. Asla belli bir sıraya göre dizilmediler. O zaman hadi başlayalım. İlk önüme gelen kitap Freud'un Bilinçaltı kitabı. Ben Freud okuyan bir insanım ki şuradaki beyazlıkları görüyor musunuz? Şunlar ve şuradaki kısım. Bunların hepsi Freud. Burada Freud Bilinçaltı kitabında da, daha doğrusu önce şöyle başlayayım. Bilinçaltı, bilinç dışı kavramların ilk ortaya atan kişi Freud. Ve ilk ortaya attığında diyorlar ki ya yürü git böyle bir şey yok falan diyorlar buna. Ama ondan sonra oldu ortaya çıkıyor. Ama buna dair çok kanıtlamalar yapıyor. Hayır diyor, işte bizim diyor aklımız var diyor, hep bilinçli olarak yaptıklarımız var ama bilmeden yaptığımız şeyler de var. İşte bizim yaşadığımız her şey bilinç altında, bilinç dışında burada not ediliyor diyor. Ve bu bilinçaltı kitabında da aslında oradaki insanlar, yani bu bilinçaltını kabul etmeyen insanlara bilinçaltının varlığını kanıtlamaya çalışıyor. Yani onların ayrımını anlatıyor. Bilinçle bilinç dışının farkını anlatıyor. Örnekler falan veriyor. Ama yani şu an günümüzde bilinçaltını kabul ettiğinizi düşünüyorum. Yani çünkü kabul etmiyorsanız diyecek bir şeyim yok. Ama yani bilinçaltını kabul eden, bilen, hatta bunu inceleyen bir insan olarak bu kitabı okumak bana çok bir şey katmadı. Çünkü zaten bildiğim şeylerdi. Bildiğim şeyleri tekrarladı sürekli ve zaten başka kitaplarında da sürekli değiniyor. Ama ben bu kitabı okumadan önce Freud'un Rüya kitabıyla Nevrozlar kitabını okumanızı öneriyorum. Çünkü ikisinden çok fazla bahsediyor. Böyle ama genel bir bilgi vermem gerekirse ya benim için yeni bir aydınlatma olarak şöyle bir bilgi edindim. Eskiden bu bilinç altında sorun olan, işte ruhsal sıkıntıları olan kişiler şizofren olarak adlandırılıyormuş. Yani hani sadece bilinç altında sorun var oysa çok da bir şey yok. Ama hani yok diyor, bunlar ruh hastası değil diyor, bunlar deli değil diyor. Hani bunların sadece bazı problemleri var, bunlar çözülecek diyor. Bu yönden de biraz katkı sağladığını söyleyebilirim bilime. Böyle okumanızı çok önermiyorum ama işte bu bilinçaltının nasıl geliştiğini falan öğrenmek istiyorsanız, nasıl ortaya çıktığını öğrenmek istiyorsanız ya da direkt psikoloji alanındaysanız okuyabilirsiniz. Gerçekten çok önermiyorum. Bir diğer kitabım Petrov'un İdealist Öğretmen kitabı. Bu kitap bal dök yala bu kitabı. Bu arada yazarın bir diğer kitabı Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde ki Atatürk'ün müfredata konulmasını istediği bir kitap. O kitap da çok güzeldir. Aynı yazarın İdealist Öğretmen kitabı. Bu kitap ne anlatıyor'a gelirsek, bu kitapta bir profesörümüz var ki o zamanlar Rusya'da pek profesörlük de yok, yani üniversitede pek yok ve orada profesör olan, çok fazla çalışmalar yürüten bir hocamız İstifa edip hiç bilinmeyen, yani eğitimin olmadığı köylere gidip burada çocuklara ders vermek istiyor. Burada da yani bu fikrini açtığında da direkt şey yapıyorlar. Sen deli misin, saçmalama, ne yaptığını zannediyorsun? Hani onlar zaten okumamış, onlardan adam olmaz muamelesine geliyor. Sana diyor burada ihtiyaç var diyor. Hani onlar zaten eğitim almayacak, okumayacak, ne olacak ki? Gelsen bunları yetiştir diyor. Burada da aklımıza şu soru geliyor. Sadece öğretmek isteyenlere mi öğretmeliyiz? Yoksa hiç eğitim almamış cahil kesime de eğitmemiz gerekir mi? Buradaki öğretmenimiz bunların hiçbirini dinlemiyor ve Rusya'da yani sadece alkol ve iş olarak başka hiçbir şeyin yapılmadığı bir bölgeye gidiyor ve burada eğitim veriyor. Sonradan çok iyi öğretmenler, sonradan çok iyi öğrenciler yetiştiriyor ve bu öğrencilerin sonrasında neler yaptığını okuyoruz. Bu kitabı okuduğumda aklıma ilk öğretmen kitabı geldi Cengiz Aytmatov'un. Onu da bana arkadaşım hediye etmişti bunu oku diyerek. Orada da yani ilk öğretmenim kitabında da, hatta kitap şurada, hemen alayım. O dediğim, bahsettiğim kitap da bu. Burada da yine Rusya'da Sovyet döneminde bir aslında öğretmen bile olmayan, sadece okuma yazma bilen biri gelip bir köy okulunda, bir mağarada hatta, yani öyle derme çatma bir yerde öğrencileri topluyor ve işte benim çocuğum okumayacak, çalışacak diyen insanların içerisinde öğrenciler yetiştiriyor ve bunu da bize çok daha sonrasından o öğretmenin öğrencisi olan, ondan sonra yani o öğretmen sayesinde okuyan, daha sonrasında da araştırma görevlisi olan bir öğretmen anlatıyor. O bu kitabı okuyunca aklıma bu kitap gelmişti. Bu kitabı da öneririm. Bu arada öğretmen öğretmen gitmişken yakın zamanda biraz daha eğitim üzerine kitap okuyup eğitim kitapları üzerine de bir video çekeceğim. Bir diğer kitabımıza gelelim. Orhan Kemal'in Yazmak Dolu Dizgin, Günlükler ve Şiirlerin birleştirildiği bir kitap. Ben Orhan Kemal'in şiir yazdığını bilmiyordum. Orhan Kemal'in şiir yazdığını kitap fuarında öğrendim. Hatta TÜYAP'tan neler <laughs> aldım videomda bahsetmiştim. Işık Öğütçü, Orhan Kemal'in oğlu. Zaten Orhan Kemal'in gerçek adı da Mehmet Raşit Öğütçü'dür. Onunla karşılaşmıştık ve doğrusu ben kendisini tanımadım. Böyle Everest Yayınları'ndan genelde Orhan Kemal okuyorum sadece. Sadece diyemem, hemen bir tane daha Ferit Edgü de var. Onu birazdan geleceğim. Onun böyle kitaplarına bakarken şiirlerini okudun mu demişti. Ben de hayır okumadım, şiir mi yazıyormuş diye şaşırmıştım. Çünkü hikaye, roman, hatta makale yazdığını biliyorum ki <laughs> şurası full Orhan Kemal. Onları biliyordum ama şiir yazdığını bilmiyordum. O da bu kitabı söyledi. Sonrasında kendini tanıttı ve ben bilmediğim için utandım. Yani ismen biliyordum kendinin o olduğunu ama görünüşünü bilmiyordum. Hatta daha <laughs> doğrusu şöyle bir rezilliğimi anlatayım. Ben onun yaşadığını bile bilmiyordum. Şöyle imzalamıştı kitabımı. En sonunda başladım. Tabii neredeyse bir yıl geçti aradan.
Başladım. İlk başı günlükler. Kitabın yarısı günlükler, yarısı şiirler. Bu arada şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Nazım Hikmet'i bilmeyen yoktur ki kendisi çok büyük bir üstattır yani. Yani şiirlerine kimse laf edemez. Ve Orhan Kemal de tam bir Nazım hayranıdır. Tabii bizimle arasındaki tek fark Nazım'la aynı zamanda hapishanede arkadaşlık yapmıştır. Aynı hapishanede, aynı koğuştadırlar. Ve bir gün koğuştayken Nazım'a şiirini okur. Sonra Nazım der ki sen şiir yazma. Daha sonra bir öyküsünü okuduğunda da sen öyküden devam et der. Orhan Kemal ara ara şiir yazmaya devam eder ama yani çok büyük bir idol olarak gördüğü Nazım bunu deyince de şiirlerini asla yazdıramaz. Yani bastıramaz daha doğrusu, cesaret edemez. Günlüklerinde de bu olaylar anlatılır. Yani günlüğünde de anlatıyor bunu. Özellikle hapishane anılarını anlatıyor. Ondan sonra hapishaneden çıktıktan sonraki yolculuğunu anlatıyor. Tam olarak nereye gittiğini hatırlamıyorum ama Balkan ülkelerine gidiyordu diye hatırlıyorum. Eşiyle birlikte buraya gidiyor. Çocuklarından bahsediyor. Ve çocuğuna da mesela Nazım ismini veriyor. Bunlardan bahsediyor. Şiirleri de, yani şiirlerine bakarsak tabii ki bir Nazım olamaz. Ama şiirleri güzel. Bu arada kendisinin şiirlerini kendisi öldükten sonra oğlu Işık Öğütçü toparlayıp bastırıyor. Bu yüzden de birazcık üzüldüm aslında. Yani çünkü çok bastırmak istiyor ama Nazım'ın o söylediğinden dolayı bastıramıyor. Öyle de içi buruk bir şekilde göç ediyor. Böyle. Bu arada yazarın daha önce hiçbir hikaye romanını okumadıysanız, hayatına ilişkin birkaç bir şey bilmiyorsanız okumanızı önermem. Çünkü bu ne anlatıyor ya falan olabilirsiniz. Böyle de bir bilgilendirme yapayım. Bir diğer kitap John Steinbeck'in Fareler ve İnsanlar kitabı. Bu kitabı okuma grubuyla okudum. Yani metin çözümleme diye bir kursa gidiyorum şu anda. Ve orada okuyup inceledik. Daha önceden okumuştum zaten ama tekrardan okudum ve tekrardan aynı duyguları hissettim. Her ne kadar sonunu bilsem de. Bu kitap üzerine yarım saatlik bir video çektim. O yüzden çok bahsetmeyeceğim ama 2 hafta sonra falan atacağım o videoyu. O zaman geldiğinde üzerine daha uzun uzun konuşuruz. Özet geçecek olursam, zihinsel engelli bir insanla buna bakan bir insanın, yani arkadaşı aslında, ama ikisinin birlikte çiftlikte ne kadar zorlandıklarını, çiftlik hayatının ne kadar zor olduğunu anlatıyor. Çok duygusal ve mutlaka okunması gereken kitaplardan ki kendisi 100 temel eser içerisinde. Dediğim gibi çok uzun videosunu çektim. Ya yarım saatlik videosunu çektim. O yüzden 2 hafta sonra diyeyim videosu gelir. O videoda görüşmek üzere deyip bu kitabı bırakıyorum. Şöyle kurgu dışı kitaplarıma geleyim. Çünkü <laughs> o kitabı sona bırakmak istiyorum. Bir diğer kitabımız Ahlak Denen Bilmece kitabı. Heinz Hemisot diye bir yazarın kitabı. Aslında yazar değil. Şöyle ki bu Adam, insan konuşmacı olarak İstanbul'a geliyor ve İstanbul Üniversitesi'nde bir konuşma yapıyor, söyleşi yapıyor. Sonrasında onun söylediği söyleşiyi kağıda döküyorlar ve bu o yani yaptığı söyleşinin basılmış hali diyebilirim. Burada Ahlak Denen Bilmece kitabında belirli filozofların ahlak üzerine düşüncelerini anlatıyor. Bunlar arasında Platon, Aristoteles, Kant, Schopenhauer, Nietzsche, Stirner, Mendeleev, Rousseau ve Piaget gibi düşünürler var. Başka düşünürler de var bu arada. Sadece bunlar değil. Bunlar üzerine düşüncelerini anlatıyor. Genel bir ahlak felsefesi yapıyor. Ama şunu söylemem gerekiyor ki yani ben bazı düşünürlerin ahlak hakkında düşündüklerimi bilsem de yani genel olarak güzel bir bilgi oldu, ön bilgi oldu her biri için. Bu kitabı okuduğunuzda tamamıyla ben ahlak hakkında bilgi sahibiyim diyemezsiniz. Zaten amaç hani burada baktın, ilginç çeken olursa araştır şeklinde. Ben de özellikle Nietzsche'ye, çünkü Nietzsche'nin ahlak anlayışı beni bayağı şaşırttı. Ahlak tamamıyla saçmalıktır. Siz diyor ahlak anlayışınızdan kurtulduğunuzda ahlaklı bir insan olabilirsiniz. Böyle bir anlayışı var. Onda da İyinin ve Kötünün Ötesinde kitabında bahsediyordu. O da şurada bir yerde yani. Onu okuyacağım. Öyle bir benim için de ön bilgi oldu. Böyle bu kadar bu kitap hakkında diyeceklerim. Bir diğer kitabımız Çulha'nın Palyatif Toplum, Günümüzdeki Acı kitabı. Bu yazara hayran oldum. Yazarın bende 2 tane daha kitabı var diye biliyorum. Şurada olması lazım. Şu arkamda tam. 2 tane daha kitabı var ve emin olun yani diğer kitaplarını da almak için <laughs> uğraşacağım. Metis Yayınları malum çok pahalı ama alacağım diğer kitaplarını da. Kitap ne anlatıyor? Kitap aslında acının gerekliliğini anlatıyor. Yani biz böyle şu anki toplumda acıdan olabildiğince kaçıyoruz. Böyle mutluluk mutluluk peşinde koşuyoruz. Kendimizi mutlu olmak zorundaymışız gibi addediyoruz ya. Ki asla böyle değil. Mutlu olmak zorunda değiliz. Acı bizi besleyen şeydir. Kitap da bunu anlatıyor. Bunun gerekliliklerini farklı başlıklar altında farklı görüşleri de baz alarak derleyip toplayıp anlatmış. Çok da güzel anlatmış. Mutlaka okunması gereken kitaplar arasında ekleyebilirim. Yani hani bu sene okuduğum en iyi kitaplardan biriydi kendisi. Bir diğer kitabımıza gelelim. Adam Phillips'in Kaçırdıklarımız kitabı, Yaşanmamış Hayatı Övgü kitabı. Bu kitabı yarısına kadar çok beğendim. Yarısından sonra ise beni gerçekten boğdu. Neden boğdu? Şöyle, yani kitap kötü değil, asla kötü değil. Ama Shakespeare'in kitaplarından çok bahsediyor ve Yani biz onları biliyormuşuz gibi bilgiyle giriyor ve hani Hamlet'ten, Macbeth'ten ya da Romeo ve Juliet'ten bahsetmiyor. İşte Kral Lear, Othello. Othello da çok bilindik bir kitabı. Başka da kitapları var da tam olarak hatırlamıyorum. Charles falan vardı ama bayağı bir kitabından bahsediyor. Ve ben o kitapları okumadığım için hani bir yere kadar anlayabiliyorum ama bir yerden sonra tamamıyla koptum kitaptan. Yani bu kitap size farklı bakış açıları kazandıracak. Yani kaçıp gitmenin, işte çıkıp gitmek üzerine, yanına kâr kalmak üzerine, kavramak, kavrayamamak üzerine, hüsran üzerine çok güzel söylemleri var ve bunların hepsini de Shakespeare ve Freud'a değinerek anlatıyor. Ama Shakespeare'in o kitaplarını okumadıysanız okumanızı önermem. Yani ben dediğim gibi yarısına kadar çok güzel gitti ama yarısından sonra o kadar fazlalaştı ki bu. Dedim hani benim Shakespeare'in kitaplarını okumam gerekiyor bu kitabı anlamak için. Böyle de bir söyleyeyim dedim. Kitap güzel, asla kötü demiyorum ama Shakespeare'in kitaplarına öncelik verirseniz kitap sizin için daha yararlı olacaktır. Ben de Shakespeare külliyatını tamamlarsam tekrardan dönüp bakarım belki. Bir diğer kitabımız Ferit Edgü'nün Doğu Öyküleri kitabı. Bu kitabı bana arkadaşım önerdi. Dedi ki Azra bunu mutlaka oku dedi. Ben de tamam okuyacağım dedim ama bir aydır okumadım. Ve böyle düzenli olarak bana Azra artık bu kitabı oku, Azra artık bu kitabı oku, Azra artık bu kitabı oku deyince dedim ki tamam artık sus okuyacağım dedim. Aldım. Bir güne de bitti kitap. Yani bir güne değil hatta oturdum ve bir saate bitirdim kitabı. Kitap güzel bir kitap. Peki ne anlatıyor? Ferit Edgü Doğu'ya bir öğretmen olarak gidiyor. Tabii Doğu insanıyla Batı insanı biraz daha farklı anlayış açısından. Yani kitapta şöyle bir cümle geçiyor hatta. Bu cümleyi çok beğendiğim için söyleyeceğim. Biz Batılılar, <laughs> biz deyince de kendimi garip hissettim. Hani genelde kendi içimizde çekilmeyi daha çok seviyoruz ya. Ama Doğulular böyle onu anlatmayı daha çok seviyorlar. Ve burada da bunlar. Ama bir anlatırken de bir naz var. Yani böyle hani şey çok var ya, anlatayım ama hani ısrar et anlatmam için. Normalde olsa yani benim arkadaşım da böyle bu arada. O da Doğulu. Ve bir şey üzerine çok fazla ısrar edilmesin. Yani anlat, anlatmayayım. Tamam anlatma derim. Hani umurumda olmaz. Ya da umurumda olmaz demeyeyim. Bu birazcık kaba oldu. Hani ısrar etmem demek ki anlatmak istemiyormuş derim. Ama onlarda şöyle bir şey varmış. Defalarca ısrar etmen gerekiyormuş. Bilmiyorum, bana çok garip <laughs> geliyor ama sonuçta bu kültürde var. Diyor ki hani Azra sadece ben böyle değilim, bizim toplum böyle diyor. Hani genel Mardin'e, Adana'ya, Urfa'ya gittiğinde buradaki insanların hepsi böyle diyor. Öyle burada genelde Mardin'e geçiyor. Burada öyle bir hikaye var. Hani şey diyor, sana şunun hikaye, İsmail'in hikayesini anlatacağım diyor. Tamam diyor, anlat diyor. Ondan sonra anlatacağım ama tamam anlat. İşte uzatıyor da hani şey oluyorsun kitabı okurken, anlat ulan artık, anlat anlat oluyorsun böyle. İbrahim'in öyküsüymüş bu arada, yanlış söylemişim. Dediğim alıntıyı buldum, hemen onu okuyorum.
Sen burada bu odanın içinde uzaklara gidiyorsun. Bense bunu yapamadığım için alıp başımı buralardan gidiyorum. Bence çok güzel bir alıntı. Kitabın içine birazcık girmek gerekiyor. Biraz da böyle doğuya hakimsiniz ya da doğuda yaşayan arkadaşlarınız varsa onlara birazcık sorarak okursanız daha yararlı geçebileceğini düşünüyorum. Çünkü İç Anadolu'ya hani biraz hakimim Yaşar Kemal'den, Orhan Kemal'den ama Doğu konusunda birazcık cahil kalmışım, bunu söyleyeyim. Deyip bir başka kitaba geçeyim. Bir başka kitap şöyle bir biyografi kitabı. Küçük Prens'in yazarı Saint-Exupéry'nin, İnşallah doğru okumuşumdur. Sana ait olanı bu kadar önemli yapan onun için harcadığın zamandır diye Küçük Prens'ten bir alıntıyla olan bir kitap. Gece Kitaplığı'ndan. Bu arada Gece Kitaplığı'yla işbirlikliyim. Yani birçok blogger işbirlikli şu an. O yüzden çok olumsuz konuşmamam gerekiyor ama bu yani benim yapacağım bir şey değil. Ne kadar işbirlikli de olsam ben bu kitabı önermiyorum arkadaşlar. Neden önermiyorum? Hemen anlatayım. Burada önce bir yazar, Küçük Prens'in gözünden okuyoruz bu arada. Küçük Prens sanki konuşuyormuş gibi yazarın hayatını anlatıyor. Ondan sonra yazarın tüm kitaplarının tek tek özetini, kitabın ne anlattığını ya da felsefik bir yorum değil, kitabın bizzat özetini anlatıyor. Sonra kitabın alıntılarına yer veriyor. Buraya kadar normal, tamam, hani yine genel bir biyografik kitabı diyorsun. Ama Küçük Prens bölümüne geldiğimde, ki Küçük Prens daha önce okumuş, videolarını izlemiş bir insan olarak söylüyorum. Alıntı, en bilindik alıntısında yazım yanlışı var ve bu yazım yanlışı da anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Hemen hemen okuyacağım. Çünkü çok sinirlendim. Normalde alıntı şu. Gülün için harcadığın zamandır gülünü bu kadar önemli kılan. Normalde bu kadar şeyle değil de daha güzel bir anlatımla var Can Yayınları'nda. Başka yayınlarında nasıldır bilmiyorum. Burada anlattığı şey gülünüzü için boşa harcadığınız zamandır. Gülünüzü bu kadar önemli kılan. Boşa harcadığınız. Ne diyorsun ya? Bunu okurken sinirlendim. Özellikle alıntıyı okurken çok sinirlendim. Çünkü hani öyle bir anlama sokuyor ki ne diyor lan bu oluyorsun böyle. Önermiyorum. Şu anda elimde Nazım Hikmet'i var bunun. Nazım Hikmet'i okuyorum. O yine hani adam şair olduğu için özetini nasıl çıkaracaklar diye bir şeye girmiştim. Onda öyle değil. Onu da bir sonraki ay okuduklarımda paylaşırım. Bu kitabın fiyatına baktım, 21 lira falanmış. Asla değmez. Yani 21 lira. Şu da 21 lira falan, bunu alın yani. Ya da ne bileyim Destek Yayınları'nın felsefe seti. Şunlar da 21 lira. Bunlara yeğlerim yani. Buna veririm o parayı. Almayın. Böyle. Bir diğer ve sonra anlatacağım kitap. Benim okurken ağladığım ağladığım kitap. Hemen şeylerini koyuyorum, videolarını koyuyorum.
Nihal Atsız'ın Bozkurtlar kitabı. Bu kitabı okumayı erteliyordum. Neden erteliyordum? Çünkü kalınlığını görüyor musun? 632 sayfa. Ama kitap bir aktı, bir aktı. Böyle hani şeyim, okumam lazım, okumam lazım, okumam lazım diyerek okudum. Böyle gece 2'ye kadar uyanık kaldım ve hıçkıra hıçkıra ağladım. Yani gerçekten hıçkırarak ağladım kitabı okurken. Böyle gözlerim, sümüklerim akıyor, siliyorum falan, öyle okudum. Mükemmel bir kitaptı. Yazarın daha önce Deli Kurt ve Ruh Adam kitabını okudum. İkisini de çok beğendim ama Bozkurtları okumak için Deli Kurt'u öncelemenizi öneririm. Çünkü yani bu kitabı okudum, aklıma sürekli o kitap geldi. Önce o kitabı okumanızı öneririm. Bu kitabı da mutlaka okuyun. Kalınlığından korkmayın. Su gibi akıp gidecek. Bu arada Nihal Atsız ve düşüncelerinden dolayı sevilmez. Kitapları da okunmaz. Ben buna asla katılmıyorum. Asla katılmıyorum. Şey diyor hani, bunu okurken video attım ve hocalarım da hani elime de gezdirdim. Atsız mı okuyorsun? Onlar böyle evet Atsız okuyorum. Ben Atsız da okuyorum. Sabahattin Ali de okuyorum. Nazım Hikmet de okuyorum. Yeri geliyor Müslüman <laughs> olmama rağmen Evrim de okuyorum. Darwin de okuyorum. Ateistlerin kitaplarını da okuyorum. Çünkü okuyorum. Bunlar benim için eser. Ben bu eserleri okudum diye faşist olmuyorum, komünist olmuyorum, sosyalist olmuyorum ya da anarşist olmuyorum. Bunlar eser yazmışlar ve ben okuyacağım. Her görüşü okuyacağım. Ne kadar sinirlendim. Çünkü bu konuya gerçekten çok sinirleniyorum. Yani Yedi Güzel Adam dizisini çok öneririm. Burada da önereyim hazır yeri gelmişken. Orada da buna değiniliyor. Yani bir öğretmen var, Atsız okuyor ya da Necip Fazıl okuyor, aha sağcı. Ya da Nazım Hikmet okuyor, solcu. Ya değilim kardeşim, değilim. Ya da öyleyim. Size ne? Size ne? <laughs> Neyse, çok sevdim. Çok sevdim. Çok sinirlendim. Çünkü gerçekten çok sinirliyim bu konuda. Böyle hani Atsız mı okuyorsun? Evet, Atsız okuyorum. Delireceğim. Delireceğim. Neyse, bu sinirimi bir kenara bırakıyorum. Kitap ne anlatıyor? Kitap Göktürk Devleti'ni anlatıyor. Yani oradaki savaşları, yenilişi, kaybedişi, özellikle Çinli aralarda geçeni, bunların hepsini anlatıyor. Tabii ki bizzat doğrudur diyemem. Çoğunlukla bir şeylerden uyarlanma. Zaten karakterlere baktım böyle tek tek yazıp. Hani hepsinin bir karşılığı var aslında. Ondan uyarlayarak bunu yazmış. Böyle savaşları anlatıyor. Türklerin o zamanki adetlerine dahil oluyorsunuz. Çok güzel anlatıyor. Yani o savaşı, birliği, Türklük ruhunu, ne bileyim özellikle mesela alanım olduğu için de söylüyorum, oyunları. Hatta oyun var. Oyunun adını unuttum. Oğlak Oğlaklı bir şey, tamam mı? Burada oyunda şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki Türklerde, eski Türklerde yani kadınlar çok önemli olduğu için kadın evleneceği erkeği seçme özgürlüğüne sahip ve şöyle bir şey, onu yenen erkekle evleniyor. Yani kadın zaten güçlü olduğu için ve kendine ait bir varlığı olduğu için, bunun sinirinin neden olduğunu anladınız siz. Böyle olduğu için evleneceği erkeğin onun yenmesi gerekiyor. Mesela ben bunu öğrendiğimde, ben küçükken Ben 10 hayranıydım. Ve Ben 10'de bir dört kol ailesinin böyle bir özelliği var. Yani orada Ben 10 kadını yeniyor. Ondan sonra kadın diyor ki sen artık benim kocamsın. Çünkü beni yendin diyor. Orada bir ne oluyor ya falan olmuştum. Ve sonra ben bu adeti öğrendiğimde de aklıma bu gelmişti. Onun da şeyini bırakıyorum.
Neden hep ben kazanırım biliyor musun?
Çünkü pes etmem.
En sonunda kızıma yakışır bir şampiyon. Ve o bir tetramant. Bazen yani.
Bekle, ne?
Nişan hediyesi olarak ne istersin? Babam zengindir.
Evet, bu doğru oğlum ama önce adını koymalısın.
Anladım. Tetramant kadınları onları dövüşte yenen erkeklere bağlanıyor.
Ondan sonra şöyle bir şey oluyor. Burada kadının elinde oğlak var. Atın üstünde oğlak var. Ve diğer kadınla evlenmek isteyenler de o atların üstünde. Kadın önce her birinin önünden 7 defa geçiyor. Ondan sonra bir çan çalıyor ya da bomba patlıyor, tam emin değilim o şeylere. Ondan sonra kadın kaçıyor. Bu erkekler de kadını yakalamaya çalışıyorlar ama sadece kadın değil. Kadına yetişip elindeki oğlağı almaya çalışıyorlar. Ama kadın istemediği birini kırbaçlayabilir. Direkt kırbaçlayabilir. Sonra işte oğlağı alanla da evlenir, birlikte olur. Böyle bir oyun. Bu oyundan bahsettiğimde şey oldum. <laughs> Ben bunu biliyorum oldum böyle. Çünkü derste görmüştük Türk oyunlarını işlerken. Böyle çok güzeldi. Kitap bu arada iki kitaptan oluşuyor. Şöyle ki Bozkurtların Ölümü ve Bozkurtlar Diriliyor diye. İkisini de ayrı ayrı görebilirsiniz ama genelde birleştirilmiş hali satılır. Bozkurtların Ölümü 10'da 10'du. 10 numaraydı gerçekten. Onun sonunda çok ağladım zaten. Bozkurtlar Diriliyor o kadar güzel gelmedi bana. Yani güzeldi ama Bozkurtların Ölümünde böyle duyguları arşa çıkardığı için Bozkurtlar Diriliyor'da da öyle bir şey beklemiştim. Buna ulaşamayınca birazcık üzüldüm. Ama yanında kitap çok güzel. Gerçekten çok güzel. Okuduğum 10 kitap bunlardı. Bir de başladığım ama bitiremediğim, yarım bıraktığım 2 tane kitap var. Biraz da bunlardan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi Robert Musil'in Niteliksiz Adam kitabı. Diğeri de Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler kitabı. Niteliksiz Adam'dan 130 sayfa okudum. Şu Çılgın Türkler'den de 30 sayfa okudum. Ama ikisini de bitiremedim.
Bitiremedim yani, kafam almadı. Zaten bu tarih kitabı ve Bozkurtları o kadar böyle hızlı hızlı okudum ki o gazla dedim ki Çılgın Türk Türkleri de okurum dedim. Ama öyle olmadı. Neden öyle olmadığını da söyleyeyim. Bir bölüm 30 sayfaydı. Ondan sonraki bölüm 150 sayfaydı. Ve dedim ki şimdi ben bir başlasam bir de ben bölümü bitirmeden rahat edemiyorum. 150 sayfa okuyamam dedim. Öyle yarım bıraktım <laughs> kitabı. Ama Haziran ayında okuyacağım. Yani okumayı düşünüyorum. Biter gibi. Ne anlatıyor da gelelim. Kurtuluş Savaşı'nı falan anlatıyor. Yani Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı bunları anlatıyor. Güzel. İşte Kütahya Eskişehir Savaşı, Sakarya Savaşı, Ankara'ya yürüyüş, Sakarya. Az önce de Sakarya'ydı. Büyük Taarruz'a hazırlık, Büyük Taarruz falan. Bunları anlatıyor. Okuyanların çok beğendiği, benim daha önce başlayıp anlamadığım için bıraktığım bir kitap ve iyi ki bırakmışım diyorum. Çünkü şu an okuduğumda ki ben tarihçi arkadaşımla okuyorum. Ve sürekli ona soruyorum böyle. Burada ne olmuştu? Burada şu olmuştu değil mi diye böyle soruyorum. O da bana anlatıyor. Öyle daha verimli geçiyor. Bu şekilde yani biraz tarih bilgisiyle okursanız daha yararlı olur. Hiç tarih bilmiyorsanız sakın okumayın. Sakın okumayın yani. Niteliksiz Adam da alıntılarla yaşıyorum da gördüm. Çok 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 önerdiği bir kitap ki kendisi modernist bir eser ve benim de modernist okumam gerekiyor zaten. Yani modernizm eserlerini daha çok seviyorum. Kafka'dan. Hemen şuraya bırakıyorum. Ama modernist eserleri okurken kafamızın birazcık rahat olması gerekiyor. Çünkü çok fazla duygu, yani içsel düşüncelere yer veriyor. Olaydan olaya geçiyor sürekli. Kitap çok güzel bu arada. Anlattığı şeyler çok güzel. Ama kafam o kadar doluydu ki dedim ki ben bunu anlamıyorum şu anda. O yüzden bırakayım dedim. Ve bıraktım. Bunu da sınavlarımdan <laughs> sonra, şu an sınavlarım başladı. Sınavlarım bittikten sonra ele alıp okuyacağım. Böyle benim okuduğum kitaplar, şunları yarım bıraktığım için bunları göstermiyorum. Şöyle bir toparlamam gerekirse. Şöyle toplamda 1845 sayfa yarım okuduklarımla beraber. Onları saymazsak da 1685 sayfa okudum. Böyle ve hemen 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 bir dakika. 1685 ya da 1845 deyince size çok büyük sayılar geliyor olabilir. Ama aya böldüğümde, yani güne böldüğümde günlük ne kadar okumuş oluyorum biliyor musun? 60 sayfa. Aslında hiçbir şey. Yani günde 60 sayfa demek bir saat, 1,5 saat demek. Hani gün 24 saat zaten. Hani 24 saatin 3 saatini Instagram'da geçiren bir insan olarak 1,5 saatini kitaba harcayamıyorsan utan kendinden. Başka da diyecek bir şeyim yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.